Rüyada kemik görmek, rüya tabirleri açısından hem derin hem de dikkatle yorumlanması gereken bir semboldür. Bu rüya, kişinin hayatında geçmişten kalan izleri, manevi değerlerini, sabır ve direncini göz önüne çıkarır. Psikolojik olarak rüyada kemik görmek, kişinin içsel gücünü, dayanıklılığını ve hayatta karşılaştığı zorluklarla başa çıkma yetisini temsil eder. Kimi zaman bu rüya, bastırılmış duyguların, korkuların veya kaygıların ortaya çıkması ile ilgilidir. Rüya sahibi, gördüğü kemikler aracılığıyla hem kendi hayatına dair mesajlar alır hem de manevi olarak bir uyarı ya da rehberlik ile karşılaşır. Dini açıdan ise rüyada kemik görmek, Allah'ın kuluna sabrı ve dayanıklılığı hatırlattığı bir uyarıdır. Rüya, kişinin hem dünyevi hem de ahlaki sorumluluklarını yeniden gözden geçirmesine işaret eder. Özellikle rüyada insan kemikleri görmek diyanet veya rüyada ölmüş insan kemikleri görmek, rüya sahibinin geçmişte yaptığı iyilik ve kötülüklerle yüzleşmesine, Allah'ın rızasına uygun şekilde hayatını şekillendirmesi gerektiğine delalet eder. Bazı yorumlarda, kürek kemiği görmek kötü itikada eski elbiseleri yenilemeye işarettir, yani kişinin hatalarını düzeltme fırsatına sahip olduğunu gösterir. Rüyada görülen kemiklerin türü ve şekli de büyük önem taşır. Örneğin, rüyada kemikli et görmek veya rüyada pişmiş kemikli et görmek, kişinin hem maddi hem de manevi anlamda beslenmesine ve güç kazanmasına işaret eder. Rüyada kendi kemiğini görmek, kişinin kendi yetenekleri ve kudretiyle ilgili farkındalığını artırır. Rüyada kırılan kemiği sarmak güç ise, yaşanan zorlukların üstesinden gelmek için sabır ve çaba gerektiğini anlatır. Rüyada hayvan kemiği görmek ve rüyada tavuk kemiği görmek gibi semboller, kişinin sıradan hayatındaki küçük detaylara dikkat etmesi gerektiğini, hayatta karşılaştığı basit olaylardan ders çıkarması gerektiğini gösterir. Rüyada kemik suyu görmek ve rüyada ilikli kemik görmek, rüya sahibinin hem ruhsal hem de fiziksel olarak güçleneceğine, hayatında bereket ve kuvvet kazanacağına delalet eder.